Tohumlar toprağa, engelliler topluma emanettir.
Engel bedenlerde değil, zihinlerdedir.
Hepimiz aynı hikayenin içindeyiz.
Engelleri hep birlikte aşalım. Hayatı paylaşmak için engel yok.
Engel olma, destek ol.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü, engelleri yok et.
Hayatı paylaşmak için engel yok.
Sözüm var, sesim yok. Derdim var, dilim yok. Benim sesim olur musun? Sesimi duyurur musun?